Asım kızı kaçırmış galiba Gül.
Ne? Kaçırmış mı?
Herhalde. Baksana dün gece eve gelmemiş. Markete de gelmemiş.
Eyvah! Nerede bu deli? Kardeşleri falan bir şey yapmasınlar.
Baban da ondan korkuyor. Her şey olur. Kız kaçırmak ne demek?
Öf!
Of, başım çatlıyor Gül.
İçme dedik sana o kadar.
Bu iyi geldi biraz, sağ ol.
Şu oğlanı bulalım Cafer.
Oh, bulmak lazım. Nedim gitti. Bakacak birkaç yere.
Gördün mü şimdi başımıza geleni?
Çocuk bekledi ama Gül. Çocuğun hiçbir suçu yok. Baban oyaladı devamlı. Ne yapsın? Burasına geldi onun da.
Babacığım!
Şşt, gevezelik yok. Babanın başı ağrıyor.
Oh.
Buz gibiymiş gazozda.
Ses çıkarmadan iç şunu iblis.
Sen bu oğlanı evlendirecektin enişte. Beynine vurdu artık.
Güzel konuş iblis. O nasıl söz?
Kendine isyan ettirene kadar bekledin yani baba sen de ha.
Allah Allah! Gücü imkanı vardı da mahsus mu evlendirmedi ayol?
Sen karışma bir kere Sultan Hanım. Babamla konuşuyorum ben.
Allah Allah! Kadın haraca kesti ortalığı be! Düşüncemizi de mi söyleyemeyeceğiz artık?
Kafa şişirmeyin sultanım. Zaten canımız sıkkın.
Kız duydun mu eniştemi? Üzmeyin şu adamı, yettiniz ha.
Kız kardeşine söyle sen onu.
Gül sen de sus biraz ha. Başı şişti babamın.
Gelsin kıracağım boynuzunu iblisin.
Aman enişte, öyle hortla zortla iş olmaz. Delikanlı adam bunlar. Kalkar o da diklenir falan.
O yaşta çocuk dövülür mü baba? Çek karşına konuş.
Senden mi öğrenecek ne yapacağını adam?
Bana bak. Çok oldun ama artık sen ha.
Ha, geldiler geldiler.
Sırata bak şundaki.
Geldik Halil Bey.
Gördüm. Nedim. Girin abin de içeri, geliyorum. Konuşacağım.
Tamam baba.
Hadi ya, ne konuşacağız?
Ne? Ne dedin sen iblis?
Aman enişte, bırak bırak aman.
Aman babacığım, aman aman.
Hatırım için Halil Bey. Gitme üstüne ne olursun.
Dayak istemiyor mu şimdi? Ha? Aman Halil Bey aman. Mas yapıyorlar vallahi.
Kız sus, gergin ortamı daha fazla germe şimdi.
Yalan mı abi? Damadı bir yandan, çocukları bir yandan. Soka soka yılan gibi öldürecekler adamı.
Sensin yılan.
Aa!
Asıl dayak isteyen de sensin.
Hadi sür elini bakayım, sür hadi.
Ya.
Yolarım senin o saçını başını ha.
Ya ayıp ya, yapmayın ya.
Gül ne yapıyorsun ha?
Ya bırakın be.